Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, bugün biraz kümeslerimize geç kaldık. Şimdi yumurta toplayacağız. Ee, ilk önce yeni aldığım mavi yeşil yumurtacıkları bırakacağım. Ee, yumurtaları topluyoruz. Yan taraflarda astroloplar var. Astrolop yumurtalarına isim veriyoruz. Evet, bugün biraz geç kaldık. Ama sıkıntı değil. Zaten hayvanların yemleri, suları önünde. Dışarı çıkmaya sabırsızlanıyorlar. Şimdi hemen e, mavi yumurtacılarımızı bırakıyorum. Evet. Bunlar yeşil ve mavi yumurtacılarımız. Evet. Şimdi kümese geçelim. Yavaşça kümese geçelim. Oradan yumurtaları. Bakalım kaç yumurta var. Ben de merakla içeri giriyorum. Evet. Şunlar plastik yumurta. Şu da. Ee, burada dört tane yumurtamız var. iki tane de buraya yumurtlamışlar. on bir tavuğumuz var. on bir tavuktan şu anda altı yumurta aldık. Sanırım akşama doğru yine yumurtlayacaklar. E, çünkü biraz bunlar geç yumurtluyorlar. Akşama beş, dört, beş gibi falan sayıyı tamamlıyorlar. Bakın rengi gayet yeşil bir renk. Evet. Bu da biraz açık tonda. Bu biraz daha yeşil. Bu turkuaz gibi. Turkuaz dediğimiz bir renk. Hemen hemen bütün renklerde alıyoruz. Ee, dört altı yumurta. Büyük ihtimal akşama doğru da devam edecekler. Çünkü dün dokuz yumurta aldım. Ondan önceki gün on yumurta aldım. Evet, şimdi Astrolop kümesimize geçelim. Vakit kaybetmeden. Evet, astroloplardan dün akşam üzeri, işin aslı öğlenleyin yumurta aldık. Evet. Evet, astroloplarımız. Kapıyı örtelim, dışarı çıkmasınlar. Evet. Bir saniye. Kapı açılmasın.
Maşallah gayet astroloplarımız yerinde. Evet arkadaşlar. Maşallah. Şu anda orada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de koşun yumurtlamış. sekiz. üç tane de burada var. on bir tane yumurta var. Ee, sekiz anacımız var. Dün e, öğlene doğru toplandı yumurta. Öğlenki yumurtalarla birlikte e, on bir tane yumurta var. Maşallah. Astroloplarımızın performansı gayet iyi. Gayet memnunuz. Ee, anaçlarımız. Evet. Şimdi ben hepsini her gün çıkarmıyorum. Ara ara çıkarıyorum. Çünkü birbirlerine karışmamaları için. Ee, öğlene kadar bazen astrolopları çıkarıyorum, kapatıyorum. Bazen renkli yumurtacı, yumurtacıları çıkarıyorum, kapatıyorum. Ee, hayvanlar geziyorlar. Yeşilini alıyorlar. Ot yaylıyorlar. Evet. Şimdi yumurtaları alacağım. Yumurtaların üzerine e, kalemle isim vuracağım. E, çünkü diğer yumurtalara karışmasın diye. Ben gerçi renklerinden ayırt edebiliyorum ama yine de isimlendirmekte fayda var. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi yumurtalarımızı toplayalım. Evet, astroloplara A yazıyoruz. Bunlara da diğer kümesimde olduğu gibi dışarı tarafa folluk sistemi yapmayı düşünüyorum. Ama işte kışın sıkıntı olur mu olmaz mı? O konuda kararsızım. Bunların da folluğunu dışarı alırsak kapaklı şekilde diğer taraftaki kümeslerinde olduğu gibi hem yumurtalar kirlenmez hem de biz devamlı kümesin içine girmek zorunda kalmayız. Evet. Bu da koşinin yumurtası, küçük. Bunu yazmaya bile gerek yok. Koşinimizi ben sevdiğimiz için elimizde süs olarak tutuyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar. Buradan şimdi e, diğer kümeslerimize geçeceğiz. E, diğer kümeslerimizden Rır, Gold ve diğer grup Avustraloplarımızın yumurtasını toplayacağız. E, şimdilik e, buradan videomuzu keselim. Hep. Evet, diğer kümeslerimize geldik. E, Goldlarımız var burada. Lakin gold tavuğumuzun birisi orada yumurtada yatmakta. Ee, onu rahatsız etmek istemiyorum. O yatsın orada. Akşama doğru e, onları alalım. Biraz goldlarımızı seyredelim. Anaçlarımız. Bu hafta sonra horozumuzu değiştirmeyi düşünüyorum. Horozumuzu değiştirmeyi düşünüyorum bu hafta sonu. Evet. E, bu ara e, tedavi ettiğimiz, geçen soluk borusunu tedavi ettiğimiz tavuk gayet sağlıklı. Ee, şu öndeki tavuk bakın, şu yerden, şu yerden yem yiyen, şunu yemliğin altındakini bakın onu tedavi ettim. Soluk borusunu temizlediğim tavuk. Görüyorsunuz. Hayvan gayet sağlıklı. Gayet iyi. Yani demek ki bir şeylerin mücadelesini vermek gerekiyormuş. Hayvanda hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi zaten beş anacımız vardı. Birisi de yumurtada yatıyor. Hayvanı kurtardık. Ağzını açıp kapatıyordu. Soluk almakta zorluk çekiyordu. Biz ona müdahale ettik. Onu kurtardık. Çok şükür. Ee, mutluyuz. Şimdi diğer soluklara geçelim. Bu ara rır yarkalarım, yeni aldıklarım arkadaşlar. Bunları güneşlendiriyorum. Dışarıya bıraktım. Ee, bunlarda biraz tüy yeme sorunu var. Ben onu inşallah dışarı serbest bırakarak açmaya çalışıyorum. Dışarı serbest bırakınca onu biraz açtık. Yani strese geldiler biraz. Ama e, düze, düzeldi. Hayvanlar gayet şu anda keyifliler. Keyifleri de yerinde. Bakın kumla eşelenmeye çalışıyorlar. Kum banyası yapmaya çalışıyorlar. E, renkleri, desenleri gayet yerinde. İkinci grup rır yarkaları. Şu tavuğumuz da gayet iddialı bir tavuk olacak. Evet.
Bunlar da büyük ihtimal bir aydan kılavuza gelirler diye tahmin ediyorum. Horozlar yeni yeni ötmeye başlıyorlar. Ee, durumları şu anda gayet iyi. Gayet sağlıklılar. Dediğim gibi tüy yeme sorunu vardı. Bunları serbest bıraktığım zaman onu biraz açtık. Şu anda iyiler. Yavaş yavaş kümese ilerleyelim. Arkadaşlar evet. Gürkümüz halen yatıyor. Keyfi yerinde. Bunu fazla rahatsız etmiyoruz. Evet. İkinci grup astrologlarım. Böyle bakalım. İyi maşallah. Dört anaç var burada. Dört tane yumurta. Evet. Hemen bunlara da maşallah yumurtalar gayet iyiler. A bir yazalım. A bir A bir A bir. Evet arkadaşlar. Ee, damızlık olarak aldığım gold horozumuz. Bu hala bakımda. Ee, biraz daha herhangi bir sorunu yok. Gayet sağlığı yerinde. Gayet güzel. Ee, inşallah bunu bu hafta sonuna, yani bir iki birkaç günden e, kan değişimine diğer anaçlara bırakmayı düşünüyorum. Diğer horozunu buraya alacağız. Ee, çok genç bir horoz. Ee, gayet iyi olacak diye tahmin ediyorum. Deseni iyi, formu iyi. Kanat tutuşu. Yani çok e, kaliteli bir horoz olacak diye düşünüyoruz. Ee, benim geçen sene Antalya'ya yarışmaya götürdüğüm ve e, derece alan horozumun, doksan iki puan alan horozumun oğlu. Formu gayet iyi. Evet. Şimdi rırlarımıza geçelim. Rırlar bayağı meraklılar. Bakalım bunlar kaç tane yumurtlamışlar. altı tane anacımız var. Evet. beş yumurta. on numara yumurtacı hayvanlar. Şunlar zaten fol.
Evet. Normalde bunları yazmaya bile gerek yok aslında da. Renginden belli. Biz yine de yazalım. Evet. Renkleri, rırların renkleri zaten bariz belli ve irilikleri bariz belli. Yani şöyle baktığımız zaman e, hangisi Astrolop, hangisi rır kolaylıkla ayırt edebiliyoruz. Bakın renkli yumurtacılar bariz belli. Astrolop yumurtaları bariz belli. Rır yumurtaları bariz renk olarak belli arkadaşlar. Evet. Şöyle de baktığımız zaman rır yumurtaları daha iri. Bugünkü hasılat hemen hemen gold anacımızın altına bakmadım. Çünkü tavuğun biri yatıyordu, rahatsız etmek istemedim. otuz adet yumurta aldık. Gayet iyi şu anda. Verim gayet iyi gidiyor. Hemen şunların da üzerine yazalım. Ne yazalım? Yazım benim o kadar iyi değildir. İdare edelim artık. Evet. Light horozumuz. Bu da tavuğun başını bekliyor. Ee, sabırsız horoz biraz. Ee,